Kıracağım gibi.
Ama biraz uzun değil misin bu iş için? Yere yakın olandan sanki daha kolay olur gibi.
Hayır.
<chuckles>
Sopaları pahalı olur sana Mesut'un.
Allah Allah ne?
Daha çok demir gider.
Yani böyle atıyorum bu ben bilmem eşim bilir var ya.
Hı hı.
Oradaki yarışmalarda falan inanılmaz başarılıyım.
<chuckles>
<laughs> İzlerken zihnimde kapatıyorum gözümü, laps diye sokuyorum.
Bunu nereden biliyoruz?
Mesela Survivor. Bu tip böyle dikkat oyunlarında, denge oyunlarında inanılmaz başarılıyım.
E katıl Survivor'a.
Patlamalı oyunlarda olmuyor değil mi?
Olmuyor. Ama ben mesela golfte yani atıyorum iki tane göl var arada.
Hı hı.
Bir koydum lup diye içine sokacağım gibi geliyor.
Fizikte böyle bir şey var ya hani atma hesaplıyorsun. İşte o yüzden diyorum sen çok uzunsun, anladın mı?
Evet.
Yani topun gideceği yol çok uzun yani.
Ya, hayatım tamam var da
Yolu var o topun daha gideceği yere. <chuckles> Yolda aktarma yapması gerekir topun oraya girmek için.
hissiyatım bu yani. Golfte inanılmaz bir yeteneğim var ve 39,5 yıldır ben bunu değerlendirmiyorum gibi geliyor.
Bir değerlendir.
Ya bunu artık yapmalıyız o zaman ya.
Yapalım. Gelir misin sen de golfe?
Ben seninle golfe gelip senin o iki göl arasındaki topu atışını izlemek istiyorum. Buna değer.
<laughs> Değer değer. Gel vallahi. Beraber yapalım.
Tamam, ben de geleceğim.
Evet. Bize ücretsiz golf kursu rica ediyoruz. <laughs>
Ücretsiz mi?
Biz de sizi duyururuz.
Biz 10 katı olarak geri döner. Bellboy gibi düşünün.
Bellboy. Çekip çeviririm. Oda servisi, resepsiyon.
Şampanyayla geliriz.
Alo.
Alo, iyi akşamlar abi.
Hoş geldin hocam. Nedir meslek?
Hoş bulduk. Atletim abi ben.
Atlet ha, seni hatırladım.
Evet.
Nedir en temel bilgi?
Abi bütün branşların, bütün disiplinlerin kiloları farklıdır. Bir insan zayıf diye herhangi bir branştaki şişman olan rakibinden güçsüz değildir.
Hmm.
Her branşta böyle midir?
Her branşta böyledir. Örnek vereyim bir tane.
Tabii.
Mesela iki bisikletçi var, yan yanalar. Birisi zayıf, birisi şişman. Şişman dediğim geniş ve kaslı.
Tamam.
Geniş kaslı olan sprinter, zayıf olan dağcı. İkisi de aynı yarışa girer. İkisinin de farklı görevleri vardır.
Peki öpüyoruz.
Hmm.
Sevgiler saygılar. Bu çocuk sürekli arayıp arayıp bisiklet durumundaki görevini anlatıyor bize. <laughs>
Ama mesela ilk defa duyan için çok ilgi çekici.
Evet.
Ben şimdi ilk defa denk geldim.
Çok önemli bir yarışçı bu adam.
Hı hı.
Belli bir de böyle şampiyonluklar falan kazanmış.
Hı hı.
Bunu böyle aşılamaya çalışıyor Rabarba vasıtasıyla. Şunu artık öğrenin
Evet.
Çok güzel.
diyor yani.
Aynen, bilin biraz, anlayın şu işten diyor.
Ha. Artık bilin herkes birinci olmak zorunda değil. Biri diyor yardımcı roldedir diyor. Bir şey diyor. Anlatıyor yani.
Ben yine bile anlamadım. Daha birkaç kere daha <laughs> bağlanıp benim için anlatması gerekiyor.
Eli kulağında yarın arar. Ben sana diyeyim. Alo.
Alo.
Hoş geldin hocam.
İyi akşam.
Nedir meslek?
Ben halı, perde, ev tekstil satış mağazamız var bizim.
Güzel. Nerede mağaza?
Ümraniye'de.
Ümraniye. En temel bilgi.
En temel bilgi. Abla aynısını evde kullanıyorum.
<laughs> Bu çok eski canım
Ha.
Evet.
bu 90'lı yıllar. Öpüyoruz.
Bu yalanla da gelmeyin artık.
Ben inanıyorum.
Buna inanma ya.
Niye?
Buna kimse inanmaz.
Ya bu nasıl, ne kadar evi olabilir bu adamın?
<laughs>
Hepsini kullanıyor.
Ya Firuze buna çocuk inanmaz.
10 tane halı göstermiş, onu da kullanıyorum diyor.
Sen o kadar ürün içerisinde onu mu denk getirdin? Evindekini mi denk getirdin yani?
Aynen.
Buna nasıl inanırsın?
Ama bazen şöyle oluyor mesela 4 tane seçtin, arada kalıyorsun bir tanesinde. Bak bunu tavsiye ediyorum. Ben bunu evimde kullanıyorum diyor. O zaman bana inandırıcı gibi geliyor gerçekten.
İşte o anlıyor senin bir tane bir şeye tutunmaya ihtiyacın olduğunu, onu söylüyor.
Vay adiler ya.
Çok, çok üzgünüm şu an Firuze. Sen çok güzel dolandırılırsın ya.
Niye peki benim bu dünyamı bozuyorsunuz? Siz iyi insanlar değilsiniz.
Ya
Bunun farkında mısınız?
değiliz ya. Sen safsın çünkü.
Bizim mesleğimizin noktası da budur.
<laughs> Biz saf gördük mü gerçekleri söylüyoruz.
<laughs> Üstüne yürürüz.
Alık gördük mü el ele veriyoruz. <laughs>
<laughs> Aman da diyoruz gülünecek bir şey.
Sizi alık abisi.
Alo.
Alo, merhabalar.
Nedir meslek hanımefendi?
Uçuş operasyoncusuyum havalimanında.
Uçuş operasyonisti.
Evet, operasyoncusu.
Biz
Harekat memuru.
Ha, hareket.
harekat memuru. Biz müşterilerle muhatap mısınız?
Kesinlikle birebir muhatabım. Aynı zamanda uçuş ekibiyle de koordinasyon sağlıyorum.
Ha. Tamam. Nedir en temel bilgi?
Uçakta teknik bir problemden kaynaklanan gecikme olduğunda gate'de hava limanında, yani karşı meydanda hava şartları bozuk diye bilgi verdiriyoruz.
Aa, evet hep yapıyorlar bunu.
Evet.
Kime?
Vay.
Bize mi ver o bilgiyi tam olarak biraz daha açık
Tabii
Evet.
anlatır mısın kuzum?
yolculara direkt diyoruz ki ya işte uçak şu an yakıt alıyor diye yalan söylüyoruz.
Tamam.
Hani teknik problemden dolayı kötü hissetmesinler diye. Ya da diyoruz ki varacağınız meydanda havalar kötü.
Halbuki gerçeği ne bunun?
Ha.
Uçakta teknik bakım var. Uçak bozuk.
Bakım var. Bozuk.
Ha, bir sıkıntı var aslında.
<laughs> Aynen
Sıkıntı var.
Kalkamıyor uçak.
aynen.
Onu çözene
Ya
Yani
kadar
evet, kalkmama ihtimali bulunan bir teknik problem var.
ha, bunu söyleseniz telaş yapacaklar.
Hmm. Evet.
Tabii tabii. O yüzden hiç bodruma
Bunu tamam ya, bu beyaz yalan ya, hiçbir şey olmaz.
Söylemeyince de yapıyorum ben zaten.
Ha, bunu söylemeyin yani.
iyi yayınlar.
<laughs>
Bunu bilmeyelim. Sağ olun, teşekkür ederiz.
böyle şeyler bilinmemeli.
Bence.
Bunun hep her aynı anda unutalım. 1, 2, 3.
Hayır.
<laughs> Duymamış olduk bunu.
Tamam yani. Çok dert değil. Zaten hani böyle kalkmama ihtimali olan uçağı kaldırmazlar yani. Öyle şey mi olur?
Yani olacak olan olur, olmayacak olan <laughs> olmaz gibi.
<laughs> Hayır.
Olanla ölenin önüne geçilmiyor Mesut.
Mukadderat. Burada ne yazıyorsa o.
Borç yiğidin kamçısıdır Mesut.
Hayır. Uluslararası bir denetim var ya bu uçuş hadisesinde.
Tabii ki.
Ben biraz ona güveniyorum.
Ben de öyle şeylere güveniyorum.
Ben de ya. Diyorum büyük bir iş bu diyorum yani.
Ha. Yani bizi aşıyor ya.
<laughs> Bizim aynen başımıza bir şey gelmez.
Ben neye güveniyorum? Ben bir de pilota güveniyorum arkadaşlar.
<laughs> Gerçekten.
Pilotlara çok güveniyorum. Çünkü kendi canı yani kaldırıyor, indiriyor. Kalkmayacak uçağı niye kaldırsın? Çoluğu, anası var, babası var, çoluğu var, çocuğu var.
Bana da pilot uçaksız da uçar, kendini kurtarır gibi geliyor. O biliyordur havada uçmayı da biliyordur. Bir şekilde sırtındakini açıp
Yok artık.
Mesela şu
<laughs>
paraşütüyle Falan.
Tarifeli uçaktayız. Cam kenarı almışım. 16D tamam mı? Camı açtım dışarı bakayım diye. Paraşütlü pilotu gördüm. <laughs> İçeri.
Hatta pilotun kendi küçük bir uçağı var uçağın yanında. Ona bağlı yani. Bir anda ayrılıyor uçaktan. İçinde de bir tane adam.
Filika gibi. Küçük pervaneli uçakta.
Aynen.
O sırada sen hafif hafif irtifa kaybetmeye başlıyorsun.
Evet ve mikrofonla da hala içeriye ses verebiliyor. Diyor ki sayın yolcular kusura bakmayın. Kendimi kurtarmak zorundayım.
<laughs> Sayın yolcular birazdan başlayacağız gibi şeyler söylüyor. <laughs> Kendisi diğer uçaktaymış.
Endişelenin.
Sayın yolcular çocuğum var. Böyle şeyler söylüyor.
Yapmak zorundaydım. Sizin için endişelenecek bir şey yok. Sakin olun.
Bakarsınız denize inersiniz sağ salim. Herkese bol şans. İyi günler. <laughs> Telefonumuz var. Alo.
Merhabalar.
Hoş geldin hocam. Nedir meslek?
Çevre mühendisiyim, atık su arıtma tesislerinde görevliyim.
Nedir en temel bilgi?
Olağan dışı lavabolara, tuvaletlere attığımız her şeyi çıplak gözle biz direkt görebiliyoruz.
Aa, bu gerçek mi bilgi mi?
Gerçek. Izgara diye bir sistemimiz var.
Evet.
Katı atıklar orada birikiyor ve onları kapma kepçeyle topluyoruz. Onları döküp sahalarına gönderiyoruz ve her şeyi görebiliyoruz.
Tüm pisliğinizi biliyoruz mu diyorsun? <laughs>
Öpüyoruz. Tam olarak neyi görüyormuş?
Bu şehri pisliğe boğarız dedi mesleğimizle.
Ha, bizim attığımız her şeyi görebiliyorlar.
Klozetten içeri attığın.
Ama benim attığımı bilmedikten sonra görsün ya. Ortama pizza kutusu attım.
Evet bize itham etti. Bize dedi ki her şeyinizi görüyorum. <laughs> Sanki
Ha.
Aynen.
üçümüz attık yani.
Bütün İstanbul'a, Türkiye'ye dedi bunu
Ya bunu
Evet.
yani.
gören popomu da görür. Yani bu kadar korkamam ben bu işten yani. Anladın mı? Ben diyelim ortama pizza.
Ha, tabii canım. Orada kolektif bir bilinç var ya.
Ha.
<laughs> Hepsini görüyor.
Bilinci ya bilinci görsün ya. Ben yapmadım derim en kötü. Ben burada bireysel olarak beni görüyor mu diye merak içindeyim.
Yok.
Öyle adresi teslim yapamıyordu.
Ha benim attığımı görüyor mu yani?
Mesela şeyler var ya böyle kameralı endoskopiler ağzından sıkıyorsunuz.